Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimizin kaba inşaatı tamamlanıyor. Nasip olursa üç beş gün sonra çatıya başlanacak. Dün tabliye beton atıldı. Çatının altındaki. İşte evimiz bu şekilde. altı yüz beş metrekare alt katı. Üst katı da seksen metrekare. Biraz önce sulama yaptım. Saçaklardan su akıyor. Böyle ev yaptırmak isteyen arkadaşlara belki örnek olabilir. Burası girişimiz. Girişte hemen sağ taraftan üst kata çıkıyoruz. İşte merdivenin altı, tuğlaların olduğu yer hela olacak. İşte geri kalan kısmı da gömme bir dolap düşünüyoruz. Sonra burada bir odamız var. Girişin sol tarafı mutfak ve salona giriş alanı. Karşıdaki camın önünü lavabo, tezgah olarak düşünüyoruz. Bu duvara da dolaplar gelecek. İşte bu alan yemek masası koymayı planlıyoruz. İşte karşı tarafta salon. Üst kata çıktık. Burası koridor. Buraya bir tane cam açılacak. Koridoru aydınlatma amaçlı. İşte sol tarafımızda bir odamız var. Burası da ikinci oda.
Odalarımız çok büyük değil ama yeterli. Burası genel banyo. Şu an direkler olduğu için çok detaylı gözükmüyor. Burası da yatak odası. Girişin bu sağ tarafına ebeveyn banyosu ile giyinme odası planlıyoruz. Yatak odasından da böyle terasa çıkılacak. Evin inşaatına aşağı yukarı iki ay önce başlanmıştı. İşte biraz ilk başta havalar müsaade etmedi. Onun için biraz gecikti. Geç olsun temiz olsun demişler. İnşallah sonuna ermek nasip olur. İşte arazimiz de bu şekilde. Üç buçuk dönüm. Fiyatlar da her gün artıyor. İşte bu yığma tuğla, bunu inşaata başlarken yedi liradan almıştık. Şu an on lira. Bu şekilde ev yaptırmak isteyen arkadaşlar mümkünse malzemelerini bütün hepsini alıp yığsınlar. Çünkü her geçen gün zam geliyor. Evet. Güneş de kendini göstermeye başladı. Gölgeye kaçalım. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.